Herkese merhaba. Özellikle mezun arkadaşım sana daha çok merhaba. Sınava girdik. Arkadaşlarımız tercih yaptı. Biz mezuna bırakmaya karar verdik. Bu işin psikolojik süreci bir yana, bu işin bir de çalışma planını tekrar oluşturma süreci var. Çünkü işin psikolojik tarafında üzüldük, sabrettik, yaparız dedik, kendimize inandık. Onlar üniversite bakarken, şehir şehir gezerken biz oturduğumuz yerden hatta belki bir yazlık iş bulduk. Yazlık işe başladık. Üzülme, bunlar benim öğrencilerim arasında da var. Bunlar geçmiş yıllarda öğretmenlerinin arasında da oldu. Bu bende de oldu. Ben de mezuna kalan, ondan sonra bir yıl çalışıp öyle tekrardan üniversiteye giden bir öğretmenin olarak mezuna kalmak kötü bir süreç değil. Ama bunu planlamak, hatalardan ders çıkarmak ve ona göre önüne bir yol koymak, evet, mezuna kalmak tam olarak böyle bir süreç. Çünkü bunu yapmadığın zaman mezuna kalmanın bir anlamı yok artık. O yüzden peki ne zaman çalışmaya başlayacaksın? Ne zaman bu süreci tekrardan alacaksın? Ne zaman bu sürecin üstüne gideceksin ve eksiklerini tespit edip ne zaman başlayacaksın? Bence 15 Ağustos'tan itibaren başlamak senin için faydalı olabilir. Etrafına bakarsan, kuruma gidiyorsan ya da kuruma gitmiyorsun ama arkadaşların gidiyor diyelim. 15 Ağustos'ta ve 2 Eylül arasında kurumlar yavaş yavaş artık programlarına başlarlar. Sen de 15 Ağustos gibi başlayabilirsin. Hatta 15 Ağustos gibi ya da 15 Ağustos'un pazarında bir deneme yaparak denemelerde nelerinin eksik olduğunu görerek başlayabilirsin. Denemeyi yaptın, eksik olduğun konuları tespit ettin. Netlerin atıyorum yaptığın denemede iyi geldi. Ona göre sadece eksiklerinin üzerinden gidip öyle bir plan yapabilirsin. Ya da denemede netlerin kötü geldi. Çoğu şeyi unutmuşsun. Olabilir. İnsan stres yaptıktan sonra adını bile unutuyor bazen. Hiç üzülme. En baştan tekrar etmek için sıfırdan başlayabilirsin. Benim nacizane önerim sana, kim olursan ol, bence bir tekrar programı şeklinde en baştan almak, hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi çalışmaya başlamak. Bunu da en geç 2 Eylül'e kadar planlayıp 2 Eylül'de artık işin başına geçmek, dümenin başında yer almak faydalı olacaktır. Çünkü bu geminin kaptanı sensin. Kim olursa olsun, ister koç, ister öğretmen, ister dershane, ister bir okul, hiç fark etmez. İstersen online bir eğitim sistemi satın almış ol. Bu geminin kaptanı sensin. Ve hepimiz aynı gemideyiz. Bizler senin için sana yardımcı olan mürettebatız. O yüzden sevgili arkadaşım, özellikle mezun arkadaşım, çünkü 12'ler zaten hali hazırda bir programın içerisinde akıp gidecekler. O yüzden 12'ler için yoğun bir şekilde şöyle olsun böyle olsun demeyelim. Onlar zaten mevcut bir programın son yılındalar. Onlar akıp gidecekler ama onlara da ayrıyetten bir Plan program netlerine göre yapılabilir. Onlar da netlerine göre Eylül ayında değil de Ağustos'un 15'inden itibaren sınavla, hatta 2 tane 3 tane sınavla ortalamasını alarak başlayabilir. Ama mezun arkadaşım sen bir savaşa yeniden hazırlanıyorsun. Sen daha önce savaştığın ama başarılı olamadığın bir meydan muharebesine yeniden çıkıyorsun. Ve hatalarından ders aldın. Ders aldığın bu hatalarla beraber daha da güçlendin. Üstüne daha da koydun. Silahlarını kuşandın ve o alana doğru beraber gidiyorsun. Üzülme, yanında bu sefer kuvvetli askerler var. Ben varım, arkadaşlarımız var. O yüzden sen artık daha da bir güçlü olarak o meydan muharebesine çıkıyorsun. İstanbul'u kaç kere kuşatmışlardı ve kaçıncıda almışlardı? Bunu iyi araştır. İstanbul'un kuşatmasının başarıya ulaşması nasıl oldu? Ne şartlarla oldu? Bunu iyi araştır. Çünkü sen de İstanbul'u kuşatmaya gidiyorsun. Biz ÖSYM'yi kuşatacağız ve bu mücadeleyi kazanacağız. Şimdi sana önerim ve tavsiyem benim, lafı çok uzatmadan diyelim. Bu hafta 15 Ağustos'a kadar 2 tane deneme edin. Bu edindiğin denemeler TYT olsun lütfen. İstersen bir TYT bir AYT yaparsın ama bence AYT'yi en baştan almak, hiç bilmiyormuş gibi tekrar programlamak ve planlamak daha sağlıklı. Çünkü AYT farklı bir alan, bilgi isteyen bir alan, çalışma isteyen bir alan ve bilgi nankördür. Bilgi kendini unutturabilir, onu tekrar etmezsen, kullanmazsan aklından gidebilir. Kütüphanenin arka sayfalarına zihnin o bilgiyi gönderebilir. Kullanma sıklığına göre bir bilgiyi çok fazla hatırlar ya da hiç hatırlamazsın. O yüzden bence AYT'yi en baştan al. Ama TYT için şunu yapabiliriz. En azından TYT'de nereden başlaman gerektiğini görmek adına. Piyasada bir sürü deneme var ama kendin biliyorsun zaten hangilerinin iyi deneme olduğunu, hangilerinin sorularının zor ya da kolay olduğunu. Bir tane orta zorlukta, bir tane de yüksek zorlukta bir deneme edinip o denemelerle önce bir kendini görüp bir süre tutarak, 2 saat 45 dakika süre tutarak kendini görüp eksiklerini iyi analiz edip TYT'ye hangi aşamadan başlaman gerektiğini kavrayabilirsin. Örneğin YKS'de zaten 90 net yaptıysan temel kavramlar, üslü sayılar, bunları çalışmana gerek yok. Ama dil bilgisinde çok yanlışın vardır. Paragrafta hiç yanlışın yoktur. O zaman dil bilgisinden başlayıp biraz süreci hızlandırabilirsin. İşte TYT matematikte 38 net yaptıysan eğer, o zaman sadece deneme ile TYT matematiği götürebilirsin. Bir tane problemler kitabı edinebilirsin. Sen netlerin 70'in altındaysa, 60, 55 oralardaysa bence en baştan almalısın. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi devam etmeli ve planını ona göre yapmalısın. Çünkü ÖSYM de böyle yapıyor. Mezuna bıraktığın sıralama kaç olursa olsun ÖSYM artık o sıralamanın varlığını kabul etmiyor. Sana diyor ki sen herkes gibisin. İşte arkadaşım sen de herkes gibisin artık. O yüzden çalışmalısın.
Mezuna kalma sürecinde seni demotive edecek bazı etkenler var. Bir tanesi arkadaş ortamı. Bence bu sene arkadaş ortamını düzgün seç. Seni demotive edecek, moralini bozacak, yanında olmayacak, yaptığın her şeyi eleştirecek ya da sen kütüphanede ders çalışıyorken hadi gel deyip seni sürekli dışarıya çıkaracak, sana sürekli diğer arkadaşlıklarını anlatacak insanlardan en azından 9 ay boyunca biraz uzak kalmakta fayda var bence. Bununla beraber tekrar ettiğin konularda ben biliyorum havasına kapılmamak lazım. Çünkü bilseydin geçen sene yapardın. O yüzden sen bilmediğini kabul etmelisin. Sen bilmiyorsun. Bilsen de bilmiyorsun. Bilmesen de bilmiyorsun. O yüzden bilmediğini kabul et lütfen. Ve bilmediğini kabul ederek kendini yeniden planla. Çözdüğün kitaplara burun kıvırma. Çözdüğün kitapları bir kere daha çöz. Bir kere daha çöz. Bir kere daha çöz. Çünkü orada yaptığın bir hata vardı ve sınav bu yüzden olmadı. O hataların üstüne git. O hataların üstüne giderek onu doğru bir şekilde planla. Üçüncüsü, asla ama asla boş ve yanlış sorularını atlayarak bir başka konuya geçme. Çünkü o yanlışı pekiştirmiş olursun. Yapma bunu. Onun yerine şunu yapmalısın. Yanlışının ve boşunun üstüne gitmelisin. Onu o şekilde planlamalısın. Senden benim ricam tam olarak bu. O yüzden özellikle mezun arkadaşım diyorum. 12. sınıflar için de aynı şey geçerli demekle beraber özellikle mezun arkadaşım diyorum. Çünkü bu süreçte en çok senin desteğe ihtiyacın var. En çok senin kendini yeniden planlamaya, senin yeniden ayağa kalkıp tekrardan üstüne gitmeye, mücadele edecek gücü bulmaya ihtiyacın var. O yüzden mezuna kalmış arkadaşım, senden bahsediyorum. Mezuna kalmak kötü bir şey değildir. Hepimizin yaptığı, daha iyisini yapabileceğimize inandığımız bir süreçtir. Bunu doğru planladığımız zaman 300 binlerden 10 binlere, 200 binlerden binlere gelen öğrencileri zaten YouTube'da kurumların reklamlarında görüyorsun. Onlar nasıl yapıyorlar? Senden bir tane daha fazla mı beyinleri var? Ya da senden bir tane daha fazla mı kolları, elleri, ayakları var? Hayır, onlar da senin gibi insanlar. Hepimizin iki kolu, iki bacağı var. Lütfen sakin kal ve kendini olabildiğin müddetçe düzgün, gerçekçi, ayakları yere basacak şekilde planla. Asla ama asla önüne ulaşamayacağın hedefleri koyma. Adım adım git. Ne demişti Sibel Can? Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Beni takipte kal, birlikte kazanalım. Hoşça kalın.